Sevgili Boğa burçları, Uranüs'ün 2018 yılından beri burcunuza yaptığı transit sizi çok yordu. Bu da nereden çıktı dediğiniz, öngöremediğiniz ve müdahale edemediğiniz olaylarla karşılaştınız. İyi haber, yaz aylarında Uranüs Boğa burcundaki transitini bitiriyor ve İkizler burcuna geçiyor. Jüpiter, şans gezegeni Jüpiter, Haziran ayına kadar sizin ikinci evinizde, yani maddi gelirler evinizde olacak. Haziran ayına kadar bolluğunuzun, bereketinizin artacağına, belki yeni gelir kapılarının açılacağına şahit olacaksınız. Haziran ayından itibaren Jüpiter sizin 3. evinize geçiyor. 3. evin konuları kardeşler, iletişim, yakın çevre, eğitim. Bu konularda destekleneceğiniz bir yıllık bir sürece giriyorsunuz. Ayrıca yeni bir araba almak istiyorsanız ya da arabanızı değiştirmek istiyorsanız yine bu bir senelik süreci kullanabilirsiniz. 29 Mart güneş tutulması sizin 12. evinizde meydana gelecek. Burada gizli saklı kalmış bazı olayların ortaya çıktığına şahit olabilirsiniz. Satürn balık transiti 2 yıldır sizin 11. evinizde umutlar ve sosyal çevrenizde dönüşümler yarattı. Belki artık size bir şey katmayan, sizi aşağı çeken birçok arkadaşınızın sizin hayatınızdan çıktığına şahit oldunuz. 25 Mayıs'tan itibaren Satürn Koç'a geçmesiyle bu sizin 12. evinizde meydana gelecek. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında 12. evin konusu psikoloji, ruhsal sağlığımız, bilinçaltımız bunlardır. Bu konularda dönüşüme gireceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bir hobiyle, bir meşgaliyetle ilgilenmek, düzenli spor yapmak, zorlandığınız zaman bir terapi almak size bu süreçte çok faydalı olur. Aslında bir de bu yaz aylarında, yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında yaşadığınız süreç bir fragmandır. Burayı gözlemlemeye çalışın. Burası sizin için 2026'nın hazırlıkları olacak. 6 Haziran 4 Temmuz arasında Venüs Boğa burcunda olacak. Bu süreçte maddi gelirlerinizde iyileşmeler olabilir. Kendinizi daha güvenli hissedeceğiniz bir süreç. Kendinizde fiziken yapmak istediğiniz bir değişiklik varsa da bu tarihleri kullanabilirsiniz. Yılın diğer tutulmaları sizin 5 ve 11. evlerinizde gerçekleşiyor. Sizler artık hedeflerinizi belirliyorsunuz ve bu hedefleri gerçekleştirmek için yola çıkıyorsunuz, harekete geçiyorsunuz. 11. evinizdeki bu tutulmalarda sizin yeni bir sosyal çevreye gireceğinizi, yeni arkadaşlıklar edineceğinizi işaret ediyor. Dilerim bu sene sizin için çok farkındalık dolu bir yıl olur. Hafif enerjilerle geçirirsiniz. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması için ve benim sayfamın büyümesi için sayfamı takip etmeni rica ederim. Sevgiler.